Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bu benim 400 sayfalık bir kitabımdır. Ve okuyorum kitabım. Bu Sen Hazırsın Her Yerde. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım, yorum bekliyorum. Bu videonun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Rabbim sensin Allah'ım. İçim yanar aşkından. Aşkından yanıyorum. Sen hazırsın her yerde. Aşkına yandı kalbim. Aşkınla yanıyorum. Kalbimin içindesin. Sen hazırsın her yerde. Aşkından ben yanarım. Cemalini isterim. Kalbim yanar aşkından. Sen hazırsın her yerde. Sevdanla yanıyorum.